Herkes moda akademilerinde moda eğitimi alabilir ama alabilir mi veya <laughs> mezun olabilir mi? O ayrı bir soru. Açıkçası insanların tabii modaya bir ilgisi var. Bu ilgi kiminde tutku, kiminde sadece bir geçici heves şeklinde. Bu yüzden de deniyorlar. Hani özellikle hani kısa programları arzu ediyorlar kendilerini test etmek için. Baktığınız zaman herkes moda öğrenebilir mi? Evet, öğrenebilir. Yani hangi kısmını öğrenebilir? Kalıp yapmayı ve giysinin formlarını çıkarmayı öğrenebilir veya çizim yapmayı öğrenebilir. Ha, ressam olacaksa o moda akademisi zaten onun yeri moda akademisi değil. En çok karıştırılan husus budur. Herkes sorar işte benim çizim yeteneğim ne düzeyde, benim çizim yeteneğim yeterli mi gibi sorularla kaygılar içerisindedir. Öyle bir şey yoktur. Moda tasarımı eğitimi tamamen çizim kısmı, illüstrasyon kısmı bir teknikten ibarettir. Ve bu teknik öğretilebilir. Yani herkes bu tekniği öğrenebilir. Bizim okulumuzda gelip de çizemeden mezun olan yok. Yeter ki gereken know-how verildiği zaman onu alıp uygulayacak. Bu anlamda baktığımızda teknik olarak herkes moda eğitimi alabilir. Ama herkes başarılı olabilir mi? Hayır, böyle bir şey yok. Her meslekte olduğu gibi o mesleği icranın da gerekli koşulları var. O yeterli şartları sağlamadan hiç kimse başarılı olamaz. Birincisi de çok dinamik, inanılmaz enerjik, moda kelimesi geçtiği anda insanda böyle bir pozitif enerji yaratan bir kelime. Aynen onun gereğini yapacak derecede disiplinli, özverili ve çalışkan olması lazım. Ana unsur bu.